Sizin de sabununuz böyle eriyor mu sabunlukta? Hiç de hoş görünmüyor böyle. Bunun için bir fikrim var. Ama öncelikle sabunu alalım, sabunluğu da silelim ve de temizleyelim. Sildikten sonra hemen paket lastiği. Paket lastiğiyle yapacağız arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Paket lastiğini bu şekilde alacağız. üç tane böyle takıyoruz. Bunu da takalım. Bu şekilde taktığımız zaman sabun artık erimeyecek o şekilde arkadaşlar. Suyu direkt alta gidecek. Ne kadar sabunluğun delikleri de olsa yine de sabun erime yapıyor orada. Ama bakın bu yöntemle kesinlikle erime yapmayacak. Gayet güzel bir yöntem. Evet, ben beğendim. Siz de denemek isterseniz sabun artık erimesin.